Selam. Ben Orhan Seyfi Öztürk. Namı diğer Yoldaş Seyfi. Şimdi ben sizlere sözleri, müziği, düzenlemesi, hikayesi şahsıma ait olan, yani eski aşklarını unutmak istedikleri halde bir türlü unutamayan aşıkların duygularını anlatan Özledim adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Özledim, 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 özledim seni çok, çok çok özledim, özledim, özledim seni çok, özledim, hem de çok çok özledim. La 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 lay lay özledim, la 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 lay lay özledim, la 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 lay lay özledim seni çok, çok çok özledim. La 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 lay lay özledim, la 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 lay lay özledim seni çok özledim, hem de çok çok özledim. La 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 lay, unutmak üzereyken özledim. La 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 lay, yağmurda dolaşırken özledim. La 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 lay, gözlerim kurumuşken özledim, çok özledim, çok özledim, hem de çok çok bekledim. La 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 lay, gölgelerle yolunu gözledim. La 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 lay, Tanrı'ya duaları gönderdim. La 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 lay, günleri zincir yaptım gönlüme. La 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 lay, sabretmeyi öğrendim sayende. Çok özledim, çok özledim, hem de çok çok özledim. La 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 lay, unutmak üzereyken özledim. La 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 lay, yağmurda dolaşırken özledim. La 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 lay, gözlerim kurumuşken özledim. Çok özledim, çok özledim, hem de çok çok bekledim. La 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 lay, gölgelerle yolunu gözledim. La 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 lay, Tanrı'ya duaları gönderdim. La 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 lay, günleri zincir yaptım gönlüme. La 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 lay, sabretmeyi öğrendim sayende.
Çok özledim, çok özledim, hem de çok çok özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim seni çok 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 özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim seni çok özledim. Hem de çok çok özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim seni çok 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 özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim seni çok özledim. Hem de çok çok gelmedin. La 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 lay. Sonunu bile bile istedim. La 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 lay. Yalnızca seni seni hissettim. La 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 lay. Arzularıma kördüğüm vurdum. Çok özledim, çok özledim. Hem de çok çok sönmüşken la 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 lay. Küller geçmişe bakıp ağlarken la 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 lay. Sonsuza savrulup uçuşurken la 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 lay. O güzelim resmini öperken la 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 lay. Son kez geriye dönüp bakarken çok özledim, çok özledim. Hem de çok çok gelmedin la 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 lay. Sonunu bile bile istedim la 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 lay. Yalnızca seni seni hissettim la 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 lay. Arzularıma kördüğüm vurdum. Çok özledim, çok özledim. Hem de çok çok sönmüşken la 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 lay. Küller geçmişe bakıp ağlarken la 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 lay. Sonsuza savrulup uçuşurken la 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 lay. O güzelim resmini öperken la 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 lay. Son kez geriye dönüp bakarken çok özledim, çok özledim. Hem de çok çok özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay lay özledim seni çok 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 özledim. La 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 lay lay özledim. La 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 lay Özledim seni çok özledim, hem de çok çok özledim. Özledim, özledim, özledim seni çok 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 özledim. Özledim, özledim seni çok özledim, hem de çok çok. Başka bir solo konserimde buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce, hey sen oradaki Türk erkek pop müziğinin tartışmasız bir numaralı sesi sevgili Yoldaş Tarkan. Şahsıma ait olan bu şarkımı ve diğer şarkılarımı senin seslendirmeni istiyorum. Şayet sen de ister isen, kabul eder isen lütfen benim ile irtibata geç, olur mu?